İblis gibi davranma bana, iblis gibi davranma bana. Doğru ol bana, doğal ol bana, yanlış yapma bana, bana, bana. Doğal ol bana, doğal ol bana, iblis gibi davranma. İblis gibi davranma, beni yanıltma, beni yanıltma. Beni sorgulayıp duracağına, beni sorgulayıp duracağına, bunaltma beni, daraltma beni, sıkma beni, bunaltma beni. Bunaltma, bunaltma, daraltma, daraltma beni. Daraltma, daraltma, daraltma beni. Sorun nedir? Sorun nedir? Aradığım sadece bir yudum sevgi, bir damla mutluluk. Sorun nedir? Sorun nedir? Aradığım sadece bir yudum sevgi, bir damla mutluluk. Çok mu istedim? Çok mu istedim? Çok mu istedim? İblis gibi bana davranma. İblis gibi bana davranma. İblis gibi bana davranma.